Survivor 2025 hız kesmeden devam ediyor ve heyecan şimdiden dorukta. Peki bu yıl Survivor'da kim daha güçlü çıkacak? İsmail Balaban mı, Serenay Aktaş mı yoksa Batuhan Karacakaya mı? Hepimiz bu sorunun cevabını merak ediyoruz, değil mi? Gelin bu üç ismi yakından inceleyelim ve hangisinin Survivor 2025'te zirveye çıkacağını birlikte tahmin edelim. İsmail Balaban, Survivor tarihine damgasını vuran bir isim. Gücüyle, azmiyle ve tabii ki o yenilmez havasıyla tanıdık onu. İsmail sadece fiziksel gücüyle değil, aynı zamanda stratejik zekasıyla da rakiplerine karşı avantaj sağlıyor. Survivor 2025'te bu deneyimi ve sağlam fiziğiyle yine favorilerden biri. Ama unutmayın, İsmail'in karşısında rakipleri de boş durmuyor. Serenay Aktaş, Survivor 2025'in en dikkat çeken isimlerinden biri. Hem güçlü hem de dövüşçü kimliğiyle adından söz ettiren Serenay, rakiplerine karşı oldukça cesur ve mücadeleci. Sahada bir aslan gibi ama güzelliği de bir o kadar dikkat çekici. Survivor'a adım attığı günden itibaren hepimiz Serenay'ın hem fiziksel hem de mental gücüne hayran kaldık. Acaba Serenay bu sezon erkek rakipleriyle boy ölçüşebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Ve tabii ki Batuhan Karacakaya. Survivor 2025'te genç yaşına rağmen oldukça tecrübeli bir yarışmacı. Batuhan hız, çeviklik ve strateji konularında oldukça güçlü. Kendisini izlerken "Vay be, bu çocuk gerçekten iş yapar" demeden edemiyoruz, değil mi? Survivor'daki ilk yıllarındaki tecrübesini daha da güçlenmiş olarak bu sezona taşıdı. Genç ve dinamik yapısı onu Survivor 2025'in en dikkat çeken yarışmacılarından biri yapıyor. Sonuçta kim daha güçlü? İsmail Balaban, Serenay Aktaş ve Batuhan Karacakaya hepsi birbirinden güçlü isimler. İsmail Balaban'ın fiziksel gücü, Serenay Aktaş'ın dövüşçü kimliği ve Batuhan Karacakaya'nın çevikliği. Her biri kendi alanında oldukça güçlü. Ancak iş sadece güçle bitmiyor. Survivor sadece fiziksel değil, stratejik ve psikolojik bir oyunda. Bakalım bu üç isimden hangisi hem fiziksel gücüyle hem de stratejik zekasıyla bir adım öne çıkacak? Haydi bakalım, Survivor 2025'te en güçlü kim olacak? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.